Merhaba sevgili balıklar. Hayal gücünüz ve yaratıcılığınız çok yüksek. Maneviyat ve yüksek ilhamla ilgili önemli ruhsal gelişim fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ufkunuzu açacak, size yeni şeyler öğretecek her kavramı kovalayabilirsiniz. Ancak dikkat edin, ayaklarınız yerden fazla kesilmesin. Bugün 31 Mayıs 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay, derin ve yoğun duygularla gizemli ve ruhsal konulara ilgimizi arttırabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz ve empati gücümüz yükselebilir. İkizler burcundaki Güneş, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Manevi ve ruhsal konularda önemli deneyimler yaşayabiliriz. Çevremize karşı daha duyarlı olabileceğimiz için yardım ve şifa çalışmaları yapmamız mümkün. Ancak hayal gücünün yükselmesi bazı yanılgılar ve kayıplar da meydana getirebilir. Gerçeklerden uzaklaşmamalıyız. Merkür'ün retro olması günlük yaşamımızda daha fazla karmaşa yaratabilir. Su, sıvı, gaz, alkol ve kimyasallarla ilgili konulara temkinli yaklaşmalıyız. Enerjimizi sanatsal ve ruhsal konulara yönlendirmek doğru olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz